Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Akbank'ta hisse senedi nasıl alınır sorusuna bu videomuzda detaylı bir şekilde yanıt vermeye çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım. Aracı kuruluşa vereceğiniz alım emri ile hisse senedi alabilirsiniz. Alım emrinizi iki şekilde vermeniz mümkündür. Serbest fiyatlı emir ve limitli emir. Serbest fiyatlı emir almak üzere olduğunuz hisse senedinin Borsa İstanbul'da oluşan fiyatı üzerinden alımını serbestçe gerçekleştirmesi için verilmektedir. Hisse senedi almak için tabii ki bir hisse senedi hesabınızın olması gerekiyor. Eğer Akbank'ta bir hisse senedi hesabınız varsa hisse senedi hesabınızı açıp hisselere göz atabilir. Hisseler için alış emri verdikten sonra sizler için Akbank hisse senedi hesabının alış yapacağını görebilirsiniz. Dediğimiz gibi Akbank şubelerinden 444 25 25 Akbank müşteri hizmetlerinden de konuyla alakalı destek alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.